Herkese merhaba. Bugünkü kitabımız Arkadaş Olalım mı? Çok yalnızım. Hiç arkadaşım yok. İşte böyle dedi Galago kendi kendine. Sonra da karar verdi arkadaş edinmeye. Arkadaş olalım mı? İmkanı yok, dedi zürafa. Bana göre çok miniksin sen. İnan ki seni zor görüyorum durduğum yerden. Arkadaş olalım mı? Yok yok olmaz. Senin kuyruğun var. Bu bana uymaz, dedi kara kurbağası. Kuyruk nasıl bir şeydir? Hiç anlamıyorum. Ben henüz iri başken kuyruğum kayboldu. Onu bulamıyorum. Ama böyle uzun bir dilim varken kuyruğumu hiç de aramıyorum. Arkadaş olalım mı? Nasıl yani? Dedi zebra. Seninle ben yan yana gezemeyiz ki. Sen çizgili değilsin. Söyle, nerede çizgilerin? Çizgisiz bir arkadaşla ben nereye gideyim? Arkadaş olalım mı? Sen ne söylüyorsun öyle? Dedi yılan. Senin çok fazla bacağın var. Arkadaş olamazsın benimle. Baksana, hiç bacak yok bende. Arkadaş ola aklından bile geçirme, dedi flamingo. Bu iş olur zannetme. Senin renklerin bana hiç uymaz. Pembe dururken başka renklerin lafı olmaz. Pembe, pembe. Hiç kimse arkadaş olmak istemiyor. Hatta kimse benden hoşlanmıyor. Şu koca dünyada tek bir canlı bile. En iyisi alıp başımı gideyim. Kalayım kendi kendime sonsuza dek. Seni buralarda görünce aldı beni bir düşünce, dedi uzaklardan gelen arslan. Acaba gerçekten gözü pek misin yoksa şaşkının teki misin? Çok yalnızım ben, dedi Galago. Hiç kimsem yok. Kendime arkadaş bulmak istedim ama kimse, gitsem reddedildim. Aa, demek öyle, dedi aslan. Benim de hiç arkadaşım yok. Kime yanaşsam onu avlamak istediğimi sanıyor. Kimse beni anlamıyor.
Arkadaş arkadaşı avlar mı? Böyle bir şey bana yakışır mı? Pes. Peki o zaman arkadaş ola... Tamam tamam, susuyorum. Sana uygun değilim. Biliyorum. Hiç de bile. Gayet uygunsun bence, dedi aslan. Seni incitenlere hiç aldırma. Biz mükemmel dostlar olacağız sonunda. Yaşasın! Onları gören hayvanlar yanaştı ikiliye. Şimdi arkadaş olabiliriz sizinle. Galago arkadaşına döndü. Şu işe bak. Ne dersin aslan? Aklına ne geçiyor? Aslan, doğrusunu istersen, dedi. Karnım zil çalıyor. İyi ki benim arkadaşımsın, dedi Galago. İyi ki senin arkadaşınım, dedi aslan. Masal da burada bitti. İkisi artık güzel bir dost. Bu kitabın dışını benim kızım böyle süsledi. Siz de kitaplar istediğiniz süslemeyi yapabilirsiniz. Diğer kitapta görüşmek üzere.